Çağrılıyorum, davet ediliyorum ama fotoğrafla bir ciddi bir ilişkim olduğunu düşünüyorum. O yüzden burada olmak benim için önemli dedi. Ee, mesela bu da bizi çok heyecanlandırdı. Şimdi e, belgesel fotoğraf, fotoğraf, fotoğraf resim ilişkisi, bunlar üzerine düşünme ve konuşma fırsatı bulduk. Şimdi mesela biraz daha e, önümüzdeki sergi New Media üzerine e, bir şeyler yapmak istiyoruz. İşte Osman'la e, bir proje, Osman Koç'la bir projemiz olacak.
E, evet, onu müjdeleyelim şimdiden. Zaten konuşmanın da bir şekilde içinde bulunduğu şey, e, yeni medya çalış.
<laughs> Bu yüzden çağırmışlar.
Evet, şimdi oraya
<laughs> Yo, yo, en baştan itibaren zaten bir şekilde şimdi çünkü bu, bu sınırlar hani akademik olarak da bu tanımlar çok muğlak. Şimdi zaman bazlı sanat dediğimiz şey ne?
Tabii ki de, tabii ki de.
Şimdi mesela ses zaman bazlı sanat mıdır? Yani bir bakıma evet yani.
Tabii ki de.
Ee, ama değildir de diye diyebilir birisi, onu da savunabilir. Ee, o yüzden hani şey biz içinde görüyoruz hani bir şekilde sesi, yeni medya sanatını, bütün fotoğrafı, videoyu.
New fotoğrafı ve video.
Ee, o yüzden hatta, hatta kendisiyle de e, görüşmelerimiz oldu. Hani yakın zamanda Osman Koç'un bir sergisi olacak.
Harika. Bu sene ilk serginiz onunla mı olacak yani?
Ee, büyük bir
Bu dönem.
Olabilir,
ihtimalle öyle
Hmm.
evet.
gözüküyor. Onda da şöyle bir şey var. Mesela e, ben bunu hiç bu şekilde düşünmedim. Biz Osman'la konuşurken sergi üzerine e, şey gibi düşündük bir an. Hani New Media sergisi yapacağız dedik. O dedi ki bu ne demek? Çok basit bir şey. Nasıl? Yani nasıl ne demek? Hani yani New Media sergisi diye bir şey olmaz. Olmaması lazım. Ama hani hep böyle yapılıyor. Neden?
Hmm.
İşte new medyacılar çağrılıyor ya da new medyacıların olduğu bir sergi oluyor ve bakıyorsun ki işte üç tane, beş tane, elli tane fark etmez new media işi işte e, bir arada sergileniyor.
Hmm.
Bu biraz şey ay ayırmak yani şey yapıyorsun, kategorize ediyorsun.
Hmm.
Sen new medyacılarla yap, sen belgesel fotoğraf çekiyorsun. Siz de o zaman belgesel fotoğrafçılarla şöyle bir alan içerisinde yapın. Diğerleri de işte çağdaş sanatçı, kavramsal sanatçı, siz de bir arada hadi hep birlikte sergi yapın gibi. Ee, çok net biçimde şey dedi, ben e, başka bir new media sanatçısıyla bir arada bir sergi, yani onunla çünkü yeni bir şeyler üretme üzerinden konuştuk. Yani hazır bir işini orada sergilemek değil de mekana özgü bir şeyler yapalım birlikte dedik.
Hmm.
O dedi ki ben şey istiyorum kesinlikle, hani new media sanatçısıyla değil, bir fotoğrafçı olabilir, ressam olabilir, enstalasyon sanatçısı olabilir.
Bir şekilde düşünmeye sevk edecek başka bir.
Yani birbirimizi daha e, net bir biçimde etkileyeceğimiz bir şey istiyorum.
New Media sergisi olmasın sanat olarak.
Sonra sonra dedik ki evet, e, yani bir an aslında orada düşünme biçimimizin bizim de çok basitliğinden kendi kendimize dem vurduk.
Hmm.
Çünkü şey, e, bu bir e, materyal, e, yeni bir materyal. E, o yüzden bizi de çok heyecanlandırıyor. Yani e, çok güzel bir resim gördüğümüzde heyecanlanıyoruz, iyi fotoğraf karşısında heyecanlanıyoruz ama açıkçası e, birçok sanat izleyicisinin, mesela ben e, resim yapıyorum özellikle son dönemde, e, New Media işlerine baktığımda daha çok heyecanlanıyorum. Çünkü hani benim hiç yapamayacağım bir şey ve çok yabancısı olduğum bir şey olduğu için beni daha, e, şey yapıyor, daha uzun süre işin başında tutuyor basit biçimde.
Hı. Hı.
Ama sonuç olarak bir materyal. Ee, ve o bağlam içerisinde aslında bizim bu konuda da soru sormamızı, hani hem kendimize hem de orada bir mekan yaratma adına soru sormamızı sağladı galiba. Ee, o yüzden ben mesela bu sergi için şu anda çok heyecanlanıyorum. Ne yapacağız?
Harika.
Nasıl bir adım atacağız? Sonra bir işte ses ve edebiyat üzerine, şiir üzerine bir şeyler yine, e, konsept var. Onlarla ilgili çalışacağız. Biraz
Bir sergimiz şey olacak, e, onu da mesela konuştuk. Ne zaman olacağını sadece belirli değil. E, göç kavramı değil de e, spesifik olarak Avrupa'da ya da yurt dışında diyeyim. Sadece Avrupa'da değil ama yoğunlukla Avrupa'da yaşanıyor. E, eğitim almak için gitmiş olsun ya da eğitimini burada bitirip de gitmiş olan Türk sanatçıları üzerine. Yani mesela özellikle Berlin üzerine bir şey yapalım demiştik ama sonradan esasında Berlin biraz kısıtlar gibi düşündük ama şöyle bir şey de var, bir gerçeklik var. Yani sanki böyle orada olma isteği var. Şimdi bir yurt dışında, şu anki günümüz Türkiye hani konjonktüründe zaten herkes bir yere gitmeyi düşünüyordur. Bunu düşünmeyen, düşünmedim diyen varsa ya, yalan söylüyor bir şekilde. Yani herkes arkadaş ortamlarında nereye gitsek diye geyik yapıyor falan böyle. Bir de bunu yapmış gitmiş olan arkadaşlar var. Çok fazla yurt dışında yaşayan sanatçı arkadaşımız var. E o zaman dedik mesela bu da ilginç bir konu. Ee, bir şekilde oradasın ama e, orada da tam olarak var olamıyorlar. Yani sadece kimlikleri değil de sanatçı olarak Berlin'de var, olma, var olmak da çok kolay bir şey değil. Hele Berlin'de gerçekten daha zor. Çünkü Berlin'de koleksiyoner yok. Berlin'de doğru düz para da yok. Yani Berlin bayağı batmış bir şehir bir anlamda. Yani böyle belediyenin parası falan yok. E, rekabet çok yüksek. Yani tanıştığın herkes sanatçı zaten. E, nasıl göstereceksin kendini? Düsseldorf'a falan gitmen lazım. Orada da yaşayamazsın. Çok pahalı. E, çünkü ucuz Berlin. E, o zaman e, biz de dedik ki bir şekilde yurt dışında e, yaşayan e, Türk sanatçıları bir araya getireceğimiz tekrar Welcome to Turkey şeklinde bir sergi yapalım dedik.
Bir de şey de oluyor sanırım, yurt dışına gidince sanatçı orada bir şeyler üretmeye başlayınca ülkeye dönmesi zorlaşıyor. Hatta burada kendini var etmesi daha da zorlaşıyor.
Hı.
Orada bir isim var, orada bir şeyler yapıyor. Çünkü burada ismi yok, unutuluyor bir şekilde.
Buradaki sanat dünyasından uzaklaşmış oluyor.
Evet, aynen.
Hı.
Bunun çok dezavantajını gören çok fazla sanatçı arkadaşım var. Yani oraya gidince oraya tutunmaya çalışıyorsun ve ya burada şu anlatıyorsun, şunlar oldu, bunlar oldu. Aa, hiç haberimiz olmuyor falan diyor. Yani böyle mesela son, son zamanlarda çok popüler olan mesela Mamut.
Hı hı.
Berlin'de yaşayan bir sanatçı arkadaşım duymamış bile. Abi beş senedir yapılıyor, vallahi duymadım falan dedi. Yani başka dertlerin içine düşüyorsun orada herhalde bir şekilde. Ee, o zaman biz de böyle bir şey yapalım dedik. O da hani şimdiden söyleyelim.
Ve gelecek projelerimiz.
Hı.
Ee, başka bir proje mesela daha hani kesin değil ama şimdi çünkü Mıtar böyle çalışıyordu.
Hmm.
Nasıl çalışıyordu? Mıtar open call bir şekilde veriyordu ya da e, sen kendin, bunun tarihi de belli değil.
Hmm.
İstediğin zaman kalkıp gidip mesela Mıtar'a kendin dosya sunabilirsin, teklif verebilirsin. Mesela böyle bir şeye doğru mesela ben gidebileceğimizi düşünüyorum. Şu anda hani direkt kesin bir şey söylemiyorum ama hani sürekli biz karar vereceğimize e, hazır mesela buradaki insanlara da söyleyelim. Daha sonra da söyleyeyim. Yani gelip öneri verebilirsiniz. Yani sonuçta
Hmm.
Bu daha çok bir şekilde çevremizdeki aslında ki yapmak istemediğimiz bir şey bu ama yapacak bir şeyimiz de yok, zamanımız yok, bir sürü şey.
mekan var.
Çevremizdeki insanlarla sergi açıyoruz ama biz bunu yapmak istemiyoruz. Daha fazla insana ulaşmak istiyoruz, daha farklı işleri görmek istiyoruz, bizi kışkırtan işleri görmek istiyoruz.
Hmm.
Evet, bunun için buradan da söylemiş olalım. Açık çağrı. Az kişiyiz ama olsun.
Hmm.
Arkadaşlarınıza söylersiniz.
Duy- duyurdu.
Yok, bunun duyurusunu yaparız zaten.
To
Yani şey tamam.
Evet, evet.
Toz'un ilk iki sergisinde e, şey oldu. Mesela tüm dünya gündeminde mülteciler sebebiyle göç, bütün sanatçılar göç konusuna eğilmişken siz göç sergisini patlattınız. Ondan sonra e, tüm sanatçılar yine cinsiyetçilik üzerine düşünmeye başladığı, onun üzerine üretmeye başladığı dönemde siz onu denk geldiniz. Bu tesadüf olmuş. Az önce itiraf ettiniz. Bunu planlamamışsınız. Bundan sonraki sergilerde yine böyle gündemi yakalama, dünya ile birlikte hareket etme gibi çabanız olacak mı?
Ee, olmayacak çünkü bir çaba değildi aslında. Biz kendi aramızda konuşurken daha önce söylediğim gibi buna karar verdik.
Bir darbe sergisi yapalım diyordum ben ama böyle oldu.
Gündemde denk geldi.
<laughs> Geç kaldık.
Hmm.
Çalış, birlikte çalışmamız gereken enişteler var.
Yok, böyle bir gündemimiz yok ya.
Önceden de haber alıp. <laughs>
Ben de şeyi soracaktım. Aslında çok sorum var tabii ama şimdi siz böyle anlattıkça daha da yerine oturdu birçok şey ama siz böyle, e, sonuçta Türk, yani İstanbul'da en azından sanat camiasında çevremizde çok da görülen bir model değil bu. Yani e, bu özellikle sanat, e, mekanlarının, alanlarının, modellerinin, e, çok bilinmediği bir ülkede yaşadığımız için hani çok ikiye ya da üçe ayrılıyoruz.
Hı hı.
İşte ya müzesin ya galerisin, arada inisiyatif sende, mekanın yok.
Hı hı.
Öyle dolanıyorsun ortada. Başka da hiçbir şey olamazsın. Hani zaten bir kere, e, bürokratik açıdan bakarsak kendimizi bile yazdıramıyoruz başka bir alan olarak.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Hani dolayısıyla siz ba-, bu, bu böyle bir alan açtığınız için bence, e, bunun özgürlüklerine de dezavantajlarına da avantajlarına da sahipsiniz ama, e, bunun kesinlikle eğitim yönünün de olduğunu düşünüyorum. Yani, e, her ne kadar çok böyle alanlar az da olsa açıldığında bir soru işareti uyandırıyor. Yani şimdi sanatçıların açtığı bir mekan, işte demin senin söylediğin, şimdi sanatçılar ne yapıyor? Kendi işlerini mi gösteriyor? Onlar küras-, küratörler mi şimdi? Kürasyon mu yapıyorlar?
Hı.
E, birdenbire koleksiyoner mi oldular? Hani bu soru işaretlerine çok güzel cevap verebilecek bir alan. O yüzden zaten biz, e, Naz ne yazık ki bu tarihleri değiştirdiğimiz için burada değil, yurt dışında, e, bu hafta ama, e, o da eminim aynı şekilde düşünüyordur. Hani biz o yüzden siz dahil olun, e, ve biraz bu konu konuşmaya açılsın istedik.
Hı hı.
Çünkü, e, mesela kolektif olarak yaptığımız çalışmalarda hep nerede sergi açacak sorusu var.
Hı hı.
E, galerilerde tabii ki de bir sürü galeri var ama o kadar sıcak bir diyaloğunuz da olmuyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani sizin gibi mekanların olması çok çok değerli bence İstanbul'da.
Biz, e, tam olarak aslında hani başa dönüyorum belki ama tam olarak istediğimiz de o yani hani işte biraz önce open call meselesini hani biz böyle resmi olarak bir şey, e, yayınlamadık ama bunu hep söyledik çevremize.
Evet. Hı.
Yani bir fikriniz varsa, aklınızda bir şey varsa yapmak iste, yani sen sanatçı olarak yapmayı düşünmüyorsundur ama kafanda bir küratör olarak bir sergi projen vardır ya da bir kolektifin vardır.
Evet.
Gelin konuşalım yani diyaloğa geçelim, bir şeyler yapmaya çalışalım, bir ara, yani birlikte hareket edelim.
Hı.
Biz de öğrenelim, siz de öğrenin falan.
Hı.
Yani, eee, şey, biz TOZ'u açtığımız sırada şey sorusu çok geldi. Yani kendi bireysel olarak kendi arkadaşlarımıza. Ha senin sergin varmış. Yok benim sergim değil. Bu bizim mekan. Nasıl? Yani galeri mi açtınız? Yok galeri açmadık.
İşte çok güzel.
Yani işte TOZ diye bir yer yaptık bizim atölyede. Ha, atölye sergisi.
Başkalarına sergi açıyoruz.
Aynen aynen.
Yok aslında atölye sergisi de değil gibi böyle hani sü-, yani arka arkaya hemen hemen
Tabii tabii tabii. Tam o nokta zaten işte.
Çünkü böyle bir model yok
herkesle aynı şeyi
Yok,
gerçekten.
konuştuk.
gerçekten yok.
Yani bak yurt dışında bunun örneğini İngilizce mesela off space diyebilirsin. Şimdi hani non-profit off space.
Tabii ki de.
Sergi açan mekan.
Hadi onu Türkçe'ye çevir.
Şimdi nasıl, ne, bağımsız sanat mekanı.
Yani gerçekten o.
Evet, bağımsız sanat mekanı diyebilirsin ama mesela R E M de bağımsız sanat mekanı. Atıyorum belki burası da bağımsız.
Tabii.
Tam olarak hani bloğunda hani sahibi var mı kimden bilmiyorum ama mesela hani, e, mesela R E M'deki bağımsız mı? R E M bağımsız ama bir biri var değil mi?
Hı.
Oranın kirasını ödeyen, parasını yapan, karar verici falan, karar verici diyelim hani.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Şunu yapabilirsin ama bunu yapamazsın var.
Tabii tabii.
Mesela bizde öyle biri yok. Sadece biz karar veriyoruz buna, hani yapalım mı yapmayalım mı? O anlamda bağımsız mıyız? Evet, bağımsız diyebilirim yani.
Bir de ister istemez şöyle bir gerçek var.
Evet.
Galeride, e, galerinin içine girdiğinde sanatçı, Türkiye'de sanatçı herhangi bir şekilde farklı bir yöntemle desteklenmediği ve para kazanamadığı için yapabileceği tek şey var.
Hı.
E, galerideki satışından, e, gelir elde etmesi.
Kesinlikle.
Bu çok, e, makul ve anlaşılabilir bir şey.
Anlaşılabilir bir şey.
Galericinin de, e, ciddi vergiler verdiğini <laughs> düşünürsek onda bir şekilde satış yapması gerekiyor. Galerici de, e, galericinin isteği de çok anlaşılabilir bir şey. E, bu durumda, e, sergiyi düzenlerken ne kadar, e, alternatif sergiler yapmak isteseler de şey herkesin kafasının bir ucunda yer alıyor. Yani küçük daha çok satılıyor. Çerçeveye girdiğinde işin alınırlığı artıyor. Şimdi, e,
Ya da şunu şöyle yapmayalım da böyle yapalım falan gibi de.
ya bu, bu, bunun, bunun için kimseyi eleştiriyor falan zaten değiliz.
Hı.
Yani sonuçta biz de aynı şeyleri yapıyoruz. Biz de galeride sergileniyoruz, satış yapmaya çalışıyoruz vesaire. Ama öte yandan şeyi de biliyoruz yani, e, satılma kaygısı, satılmayla ilgili hiçbir şey düşünmeden, para kaybetme durumuna da düşürmeden sanatçıyı, yani onun için çok büyük masraf yapmak zorunda bırakmadan bir şeylerini sadece hayal ettiği gibi Sergileyebilsin istiyoruz.
Hı.
O yüzden, e, iki sergide de mesela şöyle bir, bir şansımız oldu. Bu da hani bizim çevremizle ilgili belki. E, baskı istedi sanatçımız.
Hı hı.
E, parası var yok. O, e, ikinci bir mesele. İşte baskı sponsoru bulduk.
Hı hı.
E, ve ne onun cebinden ne bizim cebimizden bir şey çıkmadı ve onun hayal ettiği gibi baskı olsun ve onun hayal ettiği, yani satılıp satılmaması önemli olmaksızın biz orada bir onun beklediği, hayal ettiği görseli oluşturmaya çalıştık.
Hı. Hı hı.
Ee, ve e, bu sayede de şey, yani birazcık belki şimdilik çok büyük bir söz söylemek çok doğru olmaz ama bir, bir, bir adım böyle bir san-, e, sanatçıya özgür, e, bir galeriye göre daha fazla özgürlük an-, alanı tanıdığımızı
Yani tamam.
Tabii ki de.
düşünüyoruz.
Yani bak böyle non, non-profit yani buradan hiçbir gelirimiz yok.
Tamamıyla non-profit mi? Affedersin.
Giderimiz var sürekli. <laughs>
Onu diyeceğim, yani siz kendiniz e, karşılıyorsunuz tabii
Yok.
Ama bir
giderlerinizi olarak.
Cebimizden.
geliriniz ol, yani bir gelir kazan kazandıracak bir proje yapsanız da o sizin non-profit olmadığınızı göstermezdi bence
Tabii ki.
Göstermez tabii
zaten yani.
Yani şimdi mesela e, Saha Derneği'nin e, daha önce şeyi vardı.
ki.
E, sanatçı inisiyatifleri desteği denen mesela buradan kameraya söylüyorum.
Evet, evet.
<laughs>
Oraya dönüp konuşma.
Sevgili Saha diye.
Sevgili Saha. Lütfen bakın torunu aldı, biz, biz niye almayalım? <laughs> Bir buçuk sene önce kapanmış mesela.
Tabii ki de.
Bir buçuk senedir mesela Saha Derneği şey vermiyor.
Hı hı.
Şeyleri off duruyor.
Evet.
Hani inisiyatif destekleri yok. E, belli şartları vardı. Şartlar mesela biz yerine getiriyoruz. Yani da hali hazırda fiziksel olarak mekanın sahibi olunması, mekanın açık olması, sergiler yapıyor olması, sonra gidiyorsun başvuruyorsun.
Tabii tabii tabii.
Şimdi mesela onlar bir buçuk senedir böyle bir şey açmıyorlar.
Hı.
Yani ben de isterim sonuçta ama orada kiralarımızın ödenmesi ya da malzemelerin alınması gene profit olduğumuzu göstermez.
Kesinlikle. Hiç göstermesem de hem de.
Ee, sadece mekanın daha kolay dönmesini sağlar. Ama mesela sen dedin ya şey diye, burası hani siz daha özgün bir modelsiniz.
Hı hı.
Gerçekten özgün. Yani şu fotoğraftaki fotoğraf baskıları üç bin lira. Ben şimdi ben daha önce galeriyle çalıştım ve galeriyle çalışan arkadaşlarım var. Yani hiçbir galeri bunun parasını ödemez. Biz, bize sanatçı geliyor <laughs> arkadaşımız, tamam baskılar bizden. Nasıl yani falan. Yani galeri bile normalde karşılamıyordu şeyi, baskıları. Biz kalkmışız non-profit olarak baskı. Niye? Çünkü biz non-profit olduğumuz için bir şekilde bize destek olmak istiyorlar. Ee, birkaç baskı merkezi.
Biz de sanatçıya destek olmak istiyoruz tabii.
Biz de sanatçıya destek olmak istiyoruz. Mesela ben kendim için gidip e, atıyorum söyleyeyim işte Cevizli fotoğrafı ya da Lamars'a gitsem, ben sergim için ben baskı istiyorum bedava desem yapmazlar tabii ki.
Ama süper işte, tamam.
Niye yapsınlar? Ama şimdi ben mekan açmışım, başkalarına sergi açıyorum.
Tabii ki de.
Ya bize baskı deyince tamam diyorlar mesela.
Tabii ki de.
Ki biz bunu birebir örneğini yaşadık, çok da güldük yani şey.
Sevim'e de çok teşekkür ederiz burada. Ee, şey <laughs> baskılar için onu da
Ona da selam. Yani çünkü, e, eş zamanlı olarak Volkan'ın sergisi vardı.
Hı.
E, Volkan baskılarını yaptırdı.
Hı.
Art Nouveau Center'da sergim vardı mesela.
Evet.
Ben cebimden ödedim.
Cid-, cid-, ciddi bir para ödedik. Aynı zamanda biz de TOZ sergisini hazırlıyoruz.
<laughs> Çok şeker.
İki tane fotoğrafçımız var. Onlara da ücretsiz fotoğraf basıyoruz falan. Bir dakika ya, bir, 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 <laughs> bir yanlışlık var bu işte.
Ben diyorum ara, aradan kendi fotoğrafımı da çıkarsam olmuyor mu?
<laughs> Ama evet, yani bu, bu aslında çok mutlu edici bir şey.
Evet. Çok.
Çünkü, e, gelen sanatçının kim olduğunu ya da neye ne kadar hakim olabildiğini bilmiyoruz. Yani hani belki, e, bir sonraki sergide üniversite birinci sınıf bir, birinin, e, işlerini sergilemek isteyeceğiz ve hiç öyle bir bütçesi olmayacak ve biz, e, orada onun, e, ihtiyacı olan malzemeyi ya da işte baskıyı ya da video için gerekli ekipmanı onun için sağlamaya çalışacağız.
Hı. Hı.
Bu şey, e, aslında bizim tam olarak da yapmak istediğimiz, zamanında bizlerin ihtiyacı, ihtiyaç duyduğu şeyler çünkü.
Harika. Tabii ki de.
Yani masrafları da kendi cebinizden karşılıyorsunuz yani.
Tabii.
Yani işte yapıyoruz.
Karşılamaya çalışıyoruz diyelim.
<laughs> Yani kısmen, kısmen aslında, e, dediğimiz gibi yani şey çok güzel bir şey. Yani şeyi görüyorsun. Çevremizde çok çok iyi insanlar var. E, baskılarımızı yaptılar. E, asmak için arkalarına, yani onların çerçevelerini yaptılar.
Hı.
Afişlerimizi bastılar. E, bir
Ya da sergi için geçici olarak işte iPad'lerini verdiler. Yani projeksiyon cihazlarını
Hı.
ışıklandırma sistemi verdiler.
verdiler.
Yani çevremize gerçekten tek başımıza yine yapamazdık.
Hı hı.
Ee, biz de ne yaptık? Biz de işte açılışta, e, keyifli nasıl vakit geçiririz kısmını çözdük. Ufak tefek mekanı dönüşümüyle ilgili, e, bazı şeyleri karşıladık ama, e, sonuç olarak yani hep birlikte sadece dört kişi değil, tüm çevremizde yaptık diyebiliriz.
Hı.
Yani.
Çok güzel.
Nasıl?
Harikasınız valla.
Evet.
<laughs> İyi ki varsınız.
<laughs>
İnşallah devamı gelir tabii bu e, yardımların diyelim hatta.
Tabii.
Hep yardım deyince kameraya mı bakıyorsunuz?
Ya o da... Hmm. <laughs> Çok iyi. <laughs> Durdurmayalım o zaman. <laughs> Ya yok, çok güzel ama şey de yani kolektif çalışma açısından da çok güzel bir örnek aynı zamanda.
Hı hı.
O da çünkü sürekli üzerine konuştuğumuz bir konu olduğu için, e, yani biz de yani burada ve aynı zamanda Naz'la birlikte, e, şu an özellikle bunun üzerinde çalışıyoruz.
Hı hı.
E, ben sizin adınızın hatta Artist Run Space olduğunu görür görmez şeyi düşündüm. Zaten illaki yani sizin de geçmişlerinizi biraz bildiğim için yurt dışıyla da bir bağlantısı olur.
Hı hı.
Hani yurt dışından
Hmm.
Hı hı.
gelecek sanatçılar, hani zaten bu kon
Çok istiyoruz şu anda.
Öyle yola çıkmıştık
evet yani bu kon şey olarak da
Olacak.
aslında.
evet konsept olarak da zaten hani dünyada bilinen bir konsept olduğu için bunun bir ayağı olur hep diye, e,
Hı.
Hı hı. Hı hı.
düşünüyordum. Ama çünkü bizim yani bizim ülkemizde ne yazık ki bu kolektif, e, sergi kurma anlayışı çok benimsenmediği için, e, bir de o açıdan da bence çok de, e, değerli.
Hı hı.
E, bir de Osman'la ilgili bir söylediğim bir şeye değineceğim.
Hı hı.
O da bu seminerlerde çok konuştuğumuz bir konuydu çünkü. Bu yeni medya sanatları, hatta o yüzden parantez içinde <laughs> yazdık.
Hı.
Yani bir tek bizim ülkede yenisi kaldı zaten gerçekten.
Hı.
Evet.
Yani Hiç yeni olan hiçbir şey yok aslında.
Sonradan geldiği için her şey.
E, bu, <laughs> bu kadar hızlı ilerleyen bir alanın da aslında ser, yani alanda çalışan sanatçıların da, e, diğer sanatçılarla ya da mekanlarla çalışırken ne gibi zorluklarla karşılaştıkları. Yani Osman dediğimiz artık, e, yani bilenler biliyor zaten yani nasıl bir insan olduğunu onun. Bu kadar farklı alanda şey üreten bir araştırmacının ve sanatçının zaten, e, sergi açarken de on, o ka-, yani o kavramsal altyapısını anlayabilecek bir mekanla o sergiyi açması gerekir.
Evet, evet.
Yani Bager'le de aynı şeyi konuştuk mesela.
Hı. Tabii.
Yani Bager Akbay sergisini anlayıp açabilecek hakikaten yani çok spesifik noktalar var, e,
Evet, evet.
Evet.
İstanbul'da. Hani bunları genişletmek ve bunu bir şekilde tartışmaya açmak, belki öğretmek. Çünkü okullarda öğretilmeyeceğini anladık, gördük, yapılmıyor yani ve
Hı.
Evet.
ilerleyemiyoruz da, yetişemiyoruz da. Dolayısıyla onların işte bu mesela iskele, hani Kadıköy'de neler oluyor'dan ona da bağladık mesela.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
İskelenin olması, orada açık atölyeler yapmaları, e, workshoplar vermeleri, sizin orada açılmanız, yani bunların hepsi bence birbiriyle zaten bağlı ve siz birbir, yani bu şekilde bence gerçekten büyük bir eğitim veriyorsunuz aynı zamanda bunları.
Ama bir şekilde o zaten hani orada olduğumuz için o sinerji orada. Ben mesela ben ba-, ben, ben, ben Bager'in, e, İskele kırk yediyi açacağını biliyordum.
Tabii, tabii ki de eminim. Tabii, tabii ki.
Çünkü bir şekilde zaten organik bağlarımız var. Yani onları da tanıyorum. Şimdi Osman'la yeni tanıştık falan ama Bager mesela çok eski arkadaşımdı.
Evet.
Ve atölye ara-, beraber atölye de aramışızdır. Hani onlar için hani mekan arıyorlardı falan.
Hmm. Evet.
Biz arıyorduk, onlar tavsiye verdi şurası burası. Onun gibi kaç tane yani kişi var ve yani, e, bir şekilde şey, herkes birbirinin ne yaptığını bildiği için, e, destek oluyor.
Hı. Tabii.
Ve yani bu, bu kolektiflik gerçekten şey anlamında önemli.
Tabii, o, o en güzeli zaten.
Çünkü bu tür mekanların, TOZ gibi mekanların daha çok, daha çok böyle mekan olması lazım. Hani sırf ben, biz
Kesinlikle daha çok olması.